Merhaba. 25 Mayıs 2025 Pazar, İstanbul Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere İstanbul programını yorumlayacağız. Adana tahminlerimiz ise yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp üyesi olmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İstanbul yorumlarımıza başlayalım. İstanbul'da 10 koşulu bir program var. Tüm koşuları detaylı olarak yorumlayacağız. Çok fazla dikkat edilmeyen kritik bilgiler vererek altılı kurmanızı kolaylaştıracağız. Bu sebeple son koşuya kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, şartlı 5 yarış, 1900 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Ağır tempoda liderliği alabilecek tek isim, 7 numaralı Ersavaş'tır. Ersavaş'ın son 1900 metrelik çim pist yarışını da benzer şartlarda koştuğunu belirtelim. O gün ağır tempoda liderliği almıştı. Düzlüğe de önde çıkan Ersavaş, buradaki rakiplerinden Niğbolu ve Balkıtay'ı geride bırakırken, fotoda Fışfış'a avlanmıştı. O gün Fışfış'ın üzerinde Gökhan Kocakaya vardı ve milimetrik bir sürüşle kazandı. Dilerseniz o yarışını bir izleyelim ve sonra tekrar anlatmaya devam edelim.
Atlar start hekim emrinde. Start verildi. 9 numaralı Torhantay bir boy kadar geç başlamıştı. Gruba katıldı şimdi. İçeriden gelen 5 numaralı Ersavaş liderliği aldı. Yarım boy gerisinde 4 numaralı Baran Reis ikincilikte. Onun bir boy gerisinde dışarıda 7 numaralı Gubaz vardı. Şimdi ikinciye girdi 7 numaralı Gubaz, içinde üçüncülükte kaldı 4 numaralı Baran Reis. Onun 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda 3 numaralı Niğbolu, yarım boy geride dış kulvarda 1 numaralı Aktaşkaya. 1,5 boy geride içeride 6 numaralı Fışfış, yarım boy gerisinde dışarıda 2 numaralı Balkıtay, 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda Şimdi onu takip eden iç kulvarda 11 numaralı Doğan Asil, dışında 9 numaralı Torhantay var. 1,5 boy geride içeride 8 numaralı Şanverdi, 2 boy geride 10 numaralı Kan Kardeş sırasıyla son 1000 metreye doğru yaklaşılıyor. Koşunun lideri 5 numaralı Ersavaş, fark 1,5 boy kadar 7 numaralı Gubaz yine ikincilikte, yarım boy geride içeride 4 numaralı Baran Reis. Onun bir boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Aktaşkaya. Yarım boy kadar geride içeride 3 numaralı Niğbolu, 1 boy geride dışarıda 6 numaralı Fış Fış. 1,5 boy geride iç kulvarda 11 numaralı Doğan Asil. Daha sonra 2 numaralı Balkıtay 1 boy geride içeride 8 numaralı Şanverdi, yarım boy geride orta kulvarda 9 numaralı Torhantay, 2,5 boy geride de 10 numaralı Kan Kardeş sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 5 numaralı Ersavaş yine önde, bir boy geride dışarıda 7 numaralı Gubaz var. Hemen içlerinde 4 numaralı Baran Reis. 1,5 boy kadar geride dışarıda 1 numaralı Aktaşkaya, yarım boy geride içeride 3 numaralı Niğbolu, 1,5 boy geride dışarıda 6 numaralı Fış Fış, 2 boy geride 2 numaralı Balkıtay. Onun 2,5 boy kadar gerisinde dışarıda 9 numaralı Torhantay, içinde 8 numaralı Şanverdi. Daha sonra Kan Kardeş ve Doğan Asil sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 5 numaralı Ersavaş son 400 metrede önde girmek üzere. Orta kulvarda 4 numaralı Baran Reis farkı azalttı şimdi. Bu ikilinin dışından 3 numaralı Niğbolu, onun dışından 1 numaralı Aktaşkaya, dışlarından da 6 numaralı Fış Fış geldiler. Farklar azaldı şimdi 6 numaralı Fış Fış içindeki 5 numaralı Ersavaş'ı yakaladı. İki safkan arasında liderlik mücadelesi var. Dışarıdan gelen 6 numaralı Fış Fış içinde 5 numaralı Ersavaş ikilisi önde, az farklı içeride. 5 numaralı Ersavaş öndeydi. 6 numaralı Fış Fış'ın atakları var. Dışarıdan gelen 6 numaralı Fış Fış içinde 5 numaralı Ersavaş ikilisi potoyu birlikte geçiyor. 2 numaralı Balkıtay 3. 3 numaralı Niğbolu 4. 9 numaralı Torhantay da 5. oldu. 6 numaralı Fış Fış ve iç kulvardaki 5 numaralı Ersavaş arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı.
Yani Ersavaş ağır tempoda liderliği aldığı zaman rakip tanımadan etkili koşabiliyor. Bugün de stili hiçbir rakibi olmadığı için öncelikle yazalım. İkinci şansı 4 numaralı Fışfış'a verelim. Özcan Yıldırım idaresinde 9 yarışın 4'ünü kazanan Safkan, bugün çok gerilerde beklemezse iddialı olur. Mükemmel formu ile buranın olmazsa olmazıdır. 5 numaralı Haznedar, bu grupta hafife alınmaması gereken bir at. Son yarışını kazandı diye değil, bugün gidişat avantajı var diye yazılmalıdır. Eğer Ersavaş bir şekilde erken yakalanırsa, onu ilk önce Haznedar atlayabilir. Ağır tempoda geriden gelecek ataklara da direnç gösterebilecek kapasitede bir isimdir. Bu sebeple Haznedar'ı 3. sıraya aldık.
9 numaralı Hüküm, şüphesiz grubun en iyi isimlerinden biridir. Aradan sonra yarışlar gördü ve form tuttu. Bugün de üzerinde Gökhan Kocakaya olacak. İlgilileri de artık bu attan ümitliler. Her an özüne dönüp o mükemmel yarışlarından birini yapabilir. Hükümü normal şartlarda daha ön planda önerebilirdik. Fakat gidişat kendisine uymuyor. Biraz daha süratli tempo olsaydı favori bile önerebilirdik. Bu tempoda tek şansı Kocakaya olacaktır. Bu dört ismi bugün için yeterli gördük. Kalan atların şansı yok diyemeyiz. Fakat birini yazınca diğerini eleme sebebimiz kalmıyor. Ağır tempoda bu dörtlüden bir birinci çıkmasını bekleyeceğiz. Yarış günü farklı bir duyum gelirse ekleme yapabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 4, 5, 9 şeklinde oldu. İkinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı bir yarış, 1000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu şartlı bir koşuda sizlere 4 isim önereceğiz. Ama yarış günü de özellikle son dakika duyumlarını bekleyerek ekleme yapabileceğimizi belirtelim. 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızdan güncel bilgileri almak için bilgi talep edebilirsiniz. Bu koşuda ilk şansı 9 numaralı Jasmine Sent'e vereceğiz. Biz bu kısrağın hazırlıklarını ilk yarışı için yeterli gördük. Son işindeki kendinden emin ve kolay görüntüsüyle kazanabileceğini düşünüyoruz. İlk sıradan kuponlara işaretleyebiliriz. Hazırlık olarak ve pedigri olarak ikisi bir arada dikkat çeken iki isim daha oldu. Bunlar da 1 numaralı Desperados ve 4 numaralı Syndication'dur. İyi ellerde iğne ile hazırlanan bu ikiliden biri yarışı kazanabilir. Beklentilerin yüksek olduğu bu tayları da mutlaka kuponlarımıza işaretleyelim. Son olarak kaba kumda daha çok koşacağını düşüksek de sentetikte de ihmal etmek istemediğimiz 2 numaralı Iron Clem'e şans vereceğiz. Bu tayı bu ve sonraki yarışları için takibe alalım. Sentetikte olmazsa ilk kaba kum veya çim yarışında mutlaka değerlendirelim.
Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 9, 1, 4, 2 şeklinde oldu. Üçüncü koşu. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap 16 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda sizlere bir banko önereceğiz. Özellikle ağır tempolu yarışlarda çok koşan 4 numaralı Surkentli, bugün de liderliği alabileceği bir grup yakalamış durumda. Kendisini sadece Çelikoviç yakın takip edebilir. Son yarışında orta sıralarda bekleyen Çelikoviç, düzlükte Surkentli'yi yakalayamamıştı. Bizce bugün kaçarak bitirmesin diye onu zorlarsa kendi şansını daha çok azaltır düşüncesindeyiz. 4 numaralı Surkentli, bir önceki çim pist yarışında güçlü rakipler yanında yine iyi koşmuştu. Boş kaldığında ne kadar tehlikeli olduğunu kanıtlamıştı. Şimdi dişine göre rakipler yanında, sevdiği pist ve mesafede tekrar kazanacaktır. Bir aksilik olmazsa geçilmez diyor ve günün bankosu olarak öneriyoruz. Dördüncü koşu. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı, şartlı 3 yarış, 2000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ya tek ya hepsi seçeneği karşımıza çıkıyor. 2 numaralı Gündüz Fırtınası son yarışındaki gibi liderliği alıp çık bitir yarışı yapabilir. Bu mesafede iyi bir derece ile kazandı. Gökhan Kocakaya idaresinde kazanması normal sonuç olur. Fakat aynı performansı gösteremse işler karışır. Gündüz Fırtınası'nın eksik koşma ihtimalinde tüm atlar devreye girebilir. Biz kalan isimler arasında ayrım yapamadık. Ama bir sıralama oluşturduk. 2 numaralı Gündüz Fırtınası'ndan sonra, 1 numaralı Lazmın, 5 numaralı Afşıntay, 6 numaralı Başarantay, 7 numaralı Samia, 4 numaralı Karanimo, 3 numaralı Ikigai ve 8 numaralı Yılma Oğlum sıralamasını tüm kuponlarda bulunduralım. Biz bu koşuyu riskli gördük. Siz de bütçenize göre sıralamayı değerlendirebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 1, 5, 6, 7, 4, 3, 8 şeklinde oldu.
5. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap 16 yarış, 2400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda mesafeye rağmen süratli bir tempo bekliyoruz. Rotovatör her zaman liderliği isteyen bir isim ve bu mesafede de tempoyu kendi belirlemek isteyecektir. Kamboçyalı da iyi çıkıp liderliği alarak yarışan bir isim. Onun da bekleyeceğini düşünmüyoruz. Luke News'te çok iyi start çıkışı ile bir anda öne gelebilen süratli bir isim. Belki ısrarcı olmaz ama ilk metrelerdeki hızı ile yarışa sürat katabilir. Dolayısıyla liderliği kim alırsa alsın bu koşuda süratli bir başlangıç olacaktır. Bir numaralı Sweps'in çimde bu mesafelerde etkili son verebildiği birçok yarış var. Kilo farkı olsa da bizce bu tempoda düzlükte mutlaka adını duyuracaktır. 3 numaralı Nox Atra çimde bu tip mesafelerde etkili olabilen bir isim. Özellikle süratlenen tempoda öndeki atları yakın takip edip düzlükte toplayacağını düşünüyoruz. Sonlarda etkili gelecek olan Sweps'e direnerek kazanabilir. Bu ikili yarışın temposundan dolayı çok şanslıdır. Normal kuponlar için yeterli gördük. Geniş kuponlar önlerde yarışı sürdürecek olan atlara da şans verebilirler. 2 numaralı Kamboçyalı, 5 numaralı Rotovatör ve 4 numaralı Luke News, tempoyu biraz daha ağır tutabilirse aralarından bir birinci çıkarabilirler. Bazen farklı taktik uygulayan atlardan dolayı beklenmedik şekilde ağır tempo oluyor. Buna istinaden geniş kuponlara da bu üçlüyü öneriyoruz. Bu koşuda geniş kuponlar için rakamsal sıralamamız 1, 3, 2, 5, 4 şeklinde oldu. 6. Koşu. 2 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı bir yarış, 1000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır.
2 numaralı El Gladiador sentetikte kesinlikle çok iyi yarışlarını izleyeceğimiz bir isim. Çok hazır ve pişkin görüntüsü ile ilk yarışını kazanması normal sonuç olur. Tek yazabilirdik fakat onun kadar iyi hazırlanan rakipleri var. 4 numaralı Macho Bueno, 3 numaralı Lalocura, 1 numaralı Clemenzada ve 10 numaralı Yeşil İnci, ilk yarışlarında iyi koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Bu beşli diğer rakiplerine göre daha hazır gördüğümüz isimlerdir. Bir aksilik olmazsa bu beşli Dilşin'e çıkmayacaktır. Bu şartlı bir koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 4, 3, 1, 10 şeklinde oldu. 7. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap 15 yarış, 1500 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 3 numaralı Kadirgün'e verelim. Nihayet çıkışını yaptı ama beklenmedik şekilde sentetikte kazandı. Orta mesafeleri de çok iyi koşan Safkan'ı, bugün başarılı aprantisi idaresinde ilk sıradan yazalım. Üst düzey formu ile üst üste kazanması normal sonuç olacaktır. 4 numaralı Traktör, kazanma karakteri çok güven vermeyen bir isim. Ama hep iyi koşuyor ve adını duyuruyor. Bugün de Ahmet Çelik idaresinde buranın olmazsa olmazı konumundadır. 5 numaralı Mesutcan'ı bu grupta biraz zorlanacak gibi görüyoruz fakat, alt grubun iyisi olarak kuponlara işaretlenebilir. Çok formda olduğunu yarışlarında belli ediyor. Buradaki rakipleri, Taşucu, İbocanım ve Özalkan'dan daha formda ve güçlü bir isim. Ciddi rakipleri Kadirgün ve Traktör'ün hatasını kollayacaktır. Bu koşuda sizlere 3 isim önerdik. Rakamsal sıralamamız, 3, 4, 5 şeklinde oldu. 8. Koşu.
3 yaşlı Arap atlarının katılacağı, KSIA Vade 6 yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk iki yarışını kazanan isimlerden 1 numaralı Kral Sultan'a ilk şansı verelim. Kazandığı son yarışta binicisini biraz uğraştırmasına rağmen rakiplerini yakalayıp geçmişti. Üstelik son yarışındaki rakipleri pasif atlar değillerdi. Yani avantaj kaybetmesine rağmen toparlayıp geçmesi önemli bir detaydır. Bugün çim pistte mücadele edecek. Mehmet Kaya iyi idare ederse yine kazanabilir. 2 numaralı Liderkatı son yarışında liderliği almıştı. Çok yakın takip edildi ama düzlükte hiçbir yerde rakiplerine teslim olmadı. Çok da zorlanmadığını gözlemledik. Yani önde liderliği aldığında direnmesi gereken güçlü rakipler olursa da cevap verebilecek güçte olduğunu gösterdi. Kesinlikle tüm kuponlarda olmalıdır. 5 numaralı Yol Sesi, çimde ve sentetikte kolay yarışlar kazandı. Özellikle çimde çok daha iyi performans bekleniyor. Bizce Yol Sesi de buranın olmazsa olmazıdır. 3 numaralı Çelikgiller ise ilk çim pist yarışında öndeki rakibini düzlükte yakaladı ve kazandı. Potansiyeli yüksek bir isim ve tecrübe kazandıkça daha iyi yarışlar yapacağını biliyoruz. Tolga Yıldız'a güvenilmeyeceğini anlamıştık ama bugün de yazmadığımız için bir iz yatırmasın diyerek şablona ekledik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 5, 3 şeklinde oldu. 9. koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı bir yarış, 1000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu şartlı bir koşuda ilk şansı 5 numaralı Big Rug'da verelim. İlk startına çıkacak olan isimlerde genelde idman pisti görüntülerine öncelik veriyoruz. Bu kısrak için bu gruptaki tek beğendiğimiz isimdir diyebiliriz. Çok pişkin görüntüsü ve her türlü pisti koşabilecek pedigrisi ile bizce çok şanslıdır. Ahmet Çelik de isterse bu iş olur diyerek ilk sıradan şans verdik.
1 numaralı Independence, çok iyi hazırlıkları ile bizce ciddi rakibi olur. Big Rugged beklediğimiz performansı sergileyemezse bizce devreye girebilecek olan tek isimdir. Biz bu koşuyu 5 ve 1 sıralaması ile geçeceğiz. 10. koşu. 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, şartlı 4 yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda yarışın biraz süratli başlayacağını düşünüyoruz. Fakat biz erken süratlenecek tempoya rağmen ilk şansı 3 numaralı Parima'ya vereceğiz. Parima, çimde uzun mesafede de etkili oldu fakat kazanamayacağını anlayınca çok da zorlanmadı. Liderliği alabileceği her yarışta her tempoda iddialı olabilir. Bugün grup kendisi için uygun sayılır. Biz ilk sıradan kuponlarımıza işaretleyelim. 2 numaralı Nice Simel, çimde çok güven vermese de öndeki atı yakın takip edebilen stili ile bugün de iyi koşacak. Düzlükte bastırıp liderliği alabilirse kazanma şansı olur. Bugün de en büyük avantajı Gökhan Kocakaya olacaktır. İhmal etmemekte fayda vardır. Düzlük sprinti etkili olan 9 numaralı Blaze of Honor ile 11 numaralı Refrain de bizim şablonumuzda yer alacaktır. Olası süratli tempoyu bu ikili mutlaka değerlendirecekler. 12 numaralı Saraben'de ise çimde uzun kısa demeden başarılı koşan bir isim. Öndeki atları yakın takip edip düzlükte atlamaya çalışacaktır. Eğer erken davranırsa geriden gelecek ataklara da direnebilir. Bir şekilde düzlükte birincilik mücadelesinde göreceğimiz için kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 2, 9, 11, 12 şeklinde oldu. İstanbul yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.